50 metre eninde, 35 metre yüksekliğinde taşıma bu arka çukurdan. Yani düşman güneyden saldırdığı için yani şu şekilde toprağın eni yani.
250 metre eninde nedeni nedir? Ha, toprağın eni, anladım.
35 metre yüksekliğinde arka bak şu kayanın önünden
Dağ değil. Oradaki çukur oluşmuş orada dere. Aslında orası düzmüş böyle.
Oradan alıp getiriyorlar.
düzdü böyle.
Oradan taşıyıp buraya getirip taşımışlar.
Burada genelde hocam okuşları bulundu. Savaştaki kullandıkları malzemeler bulundu.
Şu şeyin içine mi?
Çünkü yok yani yüzeyde.
Ha, yüzeyde.
Kazı yapılırken yani düşman yani güneyden saldırdığı için burayı da ve koruma amaçlı yapıyorlar.
Evet.
Top, tüfek, silah neredeydi o zaman? İnsan gücüyle ya mızrakla, kalkanla taş yuvarlıyorlar, sıcak yağ döküyorlar, şehri koruyorlar.
Tabii. Kapıyı kapatıyorlar. Buradan da içerideki askerler dışarı çıkıyor.
Şimdi bak tepedeki taş tutuyor bunu. Eğer giderken dikkatli bakın bak o kilit taşı.
Ha.
Kilit taşı.
Bu zirvedeki yani kilit taşı birisi gelse evet.
Solda bir tane.
Uçar bunun. Üstünde de yani ağırlık oturuyor.
Buradan tekrar geri mi gideceğiz?
Şunun resmini çekin bir ya.
Hı, evet.
Tamam.